Evet sevgili öğrenciler, 9. sınıf matematik kitabımızın 28 ve 29. sayfalarını birlikte çözeceğiz. İlk önce 28. sayfadan başlayalım. İşleminin diyor sonucunu bulunuz diyor. Şimdi bakalım kök 75'i nasıl yazabiliriz? 75 sayısını asal çarpanlarına ayırıyoruz. 3'e böldük 25, 5'e böldük 5, 5'e böldük 1. O halde kök 75'in yerine biz bunu şöyle yazabiliriz. Karekök içerisinde 3 çarpı 5 çarpı 5. Karekökün derecesi 2 olduğu için 2 tane aynı olan sayıdan birisi dışarıya çıkar. 5, 3 içeride kalır. O halde kök 75'i 5 karekök 3 olarak yazabiliriz. Kök 12'ye bakalım. 12 sayısını asal çarpanlarına ayırıyoruz. 2'ye böldük 6, 2'ye böldük 3, 3'e böldük 1. Evet, onu da yazalım. Kök 12 eşittir 2 çarpı 2 çarpı 3. Yine bakıyoruz, kökün derecesi burada da 2. 2 olduğu için 2 tane sayıdan birisi dışarıya çıkar. 2 kök 3 içeride kalır. 27'ye bakalım. 27'yi de asal çarpanlarına ayıralım. 3'e böldük 9, 3'e böldük 3, 3'e böldük 1. O halde karekök içerisinde 27 eşittir 3 çarpı 3 çarpı 3. 2 tane aynı olan sayıdan birisi dışarıya çıkar. Diğeri içeride kalır. Böylece kök 27'yi de 3 kök 3 olarak yazdık. Şimdi bunları soruda yerine yazmış olalım. Kök 75'in yerine 5 karekök 3 yazdık. Eksi 2. Evet, 2'den sonra çarpmamız var. Çarpı kök 12'nin yerine 2 kök 3 yazdık. Artı 5 çarpı yine burada çarpmamız var. Kök 27'nin yerine de 3 karekök 3 yazdık. Evet, devam edelim. 5 kök 3'ümüzü yazdık. 2 ile 2'yi çarptık. 4 karekök 3 oldu. 5 ile 3'ü çarptık. Artı 15 karekök 3 oldu. Burada dikkat ederseniz hepsinin karekökü derecesi aynı. İçerisindeki sayılar da aynı. O halde 5 eksi 4 artı 15 karekök 3 yazabiliriz. Bu da eşittir. 5'ten 4 çıktı 1. 15'e 1 ekledik 16. Bu durumda cevabımız 16 karekök 3 bulmuş olduk. Evet. Şimdi 29. sayfadaki sorulara gelelim.
Ay yüzeyinde yapılan bir deneyde belirli bir yükseklikten bırakılan cismin yere her çarptığında düştüğü ve yüksekliğinin karekökü kadar yükseldiği görülmüştür. Şimdi bakalım, yüksekliğimiz A, o halde A'nın karekökü kadar, yani kök A kadar yükselmiş bu. Devam edelim. Bu deneye göre verilen tabloyu doldurarak A metre yükseklikten bırakılan bir cismin yere üçüncü çarpmasından sonra kaç metre yükseleceğini gösteren bir kural oluşturunuz diyor. Şimdi evet, çarptı, yükseldi kök A kadar. Daha sonra bu yüksekliğin de karekökü kadar. O durumda şöyle yapıyoruz. 2 tane karekök işareti koyuyoruz. Bir sonrakinde ise bu defa 3 tane karekök işareti koyuyoruz. 1, 2, 3. Çünkü bir önceki yüksekliğinin karekökü kadar olmuş olacak. Şimdi birinci çarpmadan sonra kök A kadar yükseldi. Kök A ne demek? A üzeri 1 bölü 2 demek. Çünkü burada ikinci dereceden var. A'nın da üzerinde 1 olduğu için üslü şekilde yazabiliriz. İkinci çarpmaya bakıyoruz. Evet, ikinci çarpmada 2 tane karekök var A. Bunlar yazılmıyor, dereceleri 2 olarak yazarsak. Bu durumda dereceleri çarpıyorduk. Hatırlayalım. 4 yazıyoruz. A üzeri, evet, A üzeri 1 dördüncü dereceden. Buradan da A üzeri 1 bölü 4 olur. Üçüncü çarpmadan sonra 3 tane karekökümüz vardı. Bunlar yine ikinci dereceden yazıyoruz. Dereceleri çarparsak bu durumda 8. dereceden A üzeri 1 olur. Bu da eşittir. A üzeri 1 bölü 8 olur. Bu durumda genel bir ifade oluşturacak olursak birinci çarpmada 1 bölü 2'nin birinci kuvveti, ikinci çarpmada 1 bölü 2'nin karesi, üçüncü çarpmada 1 bölü 2'nin küpü. O halde genel bir ifade dersek A üzeri 1 bölü e 1 bölü 2 üzeri n olarak yazabiliriz. Şu şekilde göstermiş olalım. N burada çarpma sayısı. Evet. Şimdi diğer sorumuza geçtik. Şimdi diyor ki aşağıdaki verilen sonuçları bulunuz. Şimdi tek tek bunları bulalım. Daha sonra soruda verilenleri yerine yazalım. Evet. 0 tam %4 eşittir. İlk önce bunu kesir olarak yazıyoruz. 4 bölü 100.
Evet, bu 100'ü nereden bulduk? Virgülden sonra 2 basamak olduğu için 2 tane 0 yazıyoruz. Bu da eşittir. 4 karekökün dışına 2 olarak çıkar. 100 de karekökün dışına 10 olarak çıkar. 2 bölü 10. Daha sonra 0 tam %36. Bunu ben 36 bölü 100 olarak yazarım. 36 neyin karesi? 6'nın. O halde 6 olarak dışarı çıkar. %10 olarak dışarı çıkar. Aynı şekilde 0 tam %9'u da yazabiliriz. Kesir olarak 9 bölü 100 yazarız. Bu da eşittir. 9 3 olarak çıkar. %10 olarak dışarıya çıkmış olur. Evet, şöyle biraz yukarıya alalım. Evet, 1,21 yani 1 tam %21'imiz kaldı. Onu da karekökün dışına çıkaralım. 121 bölü 100. 121 11 olarak çıkar. %10 olarak çıkar. Bu şekilde bunları yazdıktan sonra soruda verilenlerin yerine yazacağız. 0 tam %4'ün yerine 2 bölü 10'umuzu yazdık. Artı 6 bölü 10 bölü aşağıda 3 bölü 10 var. Eksi 11 bölü 10. Evet, paydalar eşit, toplama işlemi yaptık. 8 bölü 10 bölü paydalar eşit, çıkarma işlemi yaptık. Eksi 8 bölü 10. Şimdi bölme işleminin kuralından birinci kesrimizi aynen yazıyoruz. İkinci kesrimizi ters çevirip çarpıyoruz. Çarpı eksi 10 bölü 8. Şimdi burada bir sadeleştirmemiz var. Hemen sadeleştirmelerimizi yapalım. Evet, buradaki 10 ile buradaki 10 gider. İkisinde de 1 kalır. Buradaki 8 ile buradaki 8 gider. İkisinde de 1 kalır. Geriye kalan ifademiz 1 bölü 1. Önünde de şurada eksimiz var. O zaman cevabımız eksi 1 olur. Evet, şimdi B şıkkını çözelim. Evet, yine kareköklü bir sorumuz var burada da. Üçüncü dereceden bir karekök sorusu. Şimdi bunları şöyle düşüneceğiz. İlk önce 48'i asal çarpanlarına ayırdık. Hemen yazalım. 48 2'ye böldük 24, 2'ye böldük 12, 2'ye böldük 6, 2'ye böldük 3, 3'e böldük 1. O halde 48'in yerine eşittir diyoruz. 3. dereceden 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3. 4 tane 2'mizi yazdık. Şimdi burada Üçüncü dereceden olduğu için 3 tanenin birisi dışarıya çıkıyor. Az önceki soruda dikkat ettiyseniz 2 taneden birisini dışarı çıkarmıştık. Çünkü ikinci dereceden de, şimdi bu üçüncü dereceden olduğu için 3 taneden birisi dışarıya çıkıyor. 2 karekök üçüncü dereceden 2 ve 3 içeride kalır. Çarparsam o da 6 olur. Evet, başka çıkaracağımız şu anda sayı yok. Diğerleri duruyor. Evet, bu ifademizi getirip burada yerine yazalım. 5 çarpı 2 üçüncü dereceden 6 eksi 3. dereceden 6. Aşağıda bakıyoruz. Bir çarpma işlemi var. Çarpma işleminde karekökün derecelerinin aynı olması yetiyordu. İçindeki sayıların aynı olmasına gerek yoktu. Bunları da 3. dereceden 3 çarpı 2'den 6 olarak yazabiliriz. Şimdi yukarıda 2 ile 5'i çarptığımızda 10, 10, 3. dereceden 6 eksi 3. dereceden 6 bölü 3. dereceden 6. Şimdi yukarıya bakalım. Yukarıda burada yazılmayan bir 1 var. Bu ne demek? Evet, ortak paranteze alabiliriz. Şu ifademizi şöyle yukarıya alalım. Evet. O zaman 10 eksi 1 çarpı 3. dereceden 6 bölü 3. dereceden 6, bu da eşittir. 9 çarpı 3. dereceden 6 bölü 3. dereceden 6. Burada karekökler birbirini sadeleştirir. Çünkü aynı ifade. Bunlar sadeleştiği zaman geriye ne kalır? Sadece 9 kalır. Evet. Böylece sayfa 28 ve 29'u tamamlamış olduk. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.